Bilmeyenler için hızlıca OnePlus'tan bahsederek başlayalım. 2013 yılında kurulan Çinli firma, ilk çıkardığı OnePlus One modeliyle birlikte Android dünyasına iyi donanımlı, kısmen gereksiz özelliklerden arındırılmış, neredeyse saf bir Android deneyimi sunan, hızlı ve en önemlisi çok çok ucuz telefonlar üretip satılabileceğini göstermek için girdi. Aslında OnePlus 6 ve OnePlus 7 modelleriyle birlikte bu özelliklerin bir kısmını kaybettiler. Fakat hala kaliteli, çok hızlı ve saf bir işletim sistemi deneyimi sunan telefonlar üretiyorlar. Firma kısa bir süre Türkiye'de satış yaptı ve sonrasında pazardan çıktı. Artık OnePlus almak istiyorsanız yurt dışına yönelmek ya da ikinci el almak durumundasınız. Telefon 2019 model olmasına rağmen bu videoyu çekmemdeki amaç bu markanın telefonlarından korkan ve kararsız olan kitleye bazı şeyler açıklamak. Arkadaşlar, OnePlus telefonlar gerçekten hızlı ve şu an Android ekosistemindeki açık ara bir numaralı tercihimdir. Markayı hızlıca özetledikten sonra gelelim OnePlus 7 Pro'ya. Birçok otorite tarafından 2019 yılının telefonu seçilen OnePlus 7 Pro'nun bu seçim için çok haklı nedenleri var. Birinci neden, telefon oldukça hızlı. Hızlı olmasının birçok sebebi var tabi. Qualcomm'un Snapdragon 855 işlemcisine sahip cihaz, henüz çıkmamış 888 modelini saymazsak 2021 yılı itibariyle bile gelmiş geçmiş en hızlı 4. işlemciye sahip. Bunun yanında 128 GB'lık model için 6 GB, 256 GB'lık versiyon için 8 ve 12, evet yanlış duymadınız 12 GB RAM ile geliyor. Ayrıca çok fazla kişi tarafından bilinmeyen UFS 3.0 disk teknolojisi ile diske yazma ve okuma hızı da muazzam. Aynı zamanda USB 3.1 ile çok hızlı veri transferi de gerçekleştirebilirsiniz. Bunun yanında saf Android'e çok yakın, gereksiz uygulama barındırmayan ve firmanın kendi geliştirdiği Oxygen işletim sistemi de işin içine girince karşınıza inanılmaz hızlı bir telefon çıkıyor. Öyle ki internette 2020 model Samsung S20 Plus ile karşılaştırıldığı videolarda bu modelle aynı hıza, hatta yer yer daha fazla hıza sahip olduğunu görebilirsiniz. 2021 yılı itibariyle denk gelirseniz hiç düşünmeden bu telefonu hala satın alabilirsiniz. Bu telefonu özel kılan belki de en önemli özelliği ekranı. 6.5 inç boyuta ve 3120x1440 çözünürlüğe sahip AMOLED ekran kenarlardan kavisli olarak geliyor. Ekranı özel kılan şey ise 90 Hz yenileme sıklığına sahip olması. OnePlus 7 Pro dünyada 60 Hz üstü ekran yenileme sıklığına sahip ilk telefondu. Bunu da belirtmek isterim. Kullandığımız telefonların çoğu, hatta 2020 yılı dahil olmak üzere tüm iPhone'lar 60 Hz ekrana sahip. Peki yenileme sıklığı ne demek? Teknik detaylara girmeden söyleyeyim. 90 Hz ekran akıcılığını diğer telefonlara göre 1,5 kat daha fazla arttırıyor.
Bu tarz telefonları bir kez kullanmaya başladıktan sonra 60 Hz ekranlı telefonlar çok hızlı olsa bile takılıyormuş gibi gelecektir. Denemeyenler için belki çok önemli gelmeyecek bu özellik bir kere kullananlar için geri dönüşü olmayan bir keyif verecektir. Telefonla birlikte OnePlus firmasının kuruluş amaçlarından birisi olan hızlı telefonlar için olmazsa olmaz, gereksiz uygulama ve yük barındırmayan ve sık güncelleme alan bir işletim sistemi olan Oxygen OS'e sahip olacaksınız. Oxygen OS, Google'ın kendi telefonlarından sonra piyasada bulabileceğiniz en temiz, en orijinaline benzeyen, en hızlı, stok Android üzerine birçok özellik barındıran ve hala Google telefonları sonrası en hızlı güncelleme alan işletim sistemi diyebilirim. Bu da birçok kullanıcı için tercih sebebi olacaktır. OnePlus 7 Pro'yu çok özel kılan bu özelliklerden sonra gelin hızlıca diğer özelliklerine bakalım. OnePlus 7 Pro'nun tasarımında telefonu premium hissettiren metal ve cam malzemeler kullanılmış. Videodaki model olan ayna grisi, badem sarısı ve harika mat bir görünüme sahip nebula mavisi renk opsiyonları ile gelen cihaz 6,5 inçlik bir ekrana sahip. Bu birçok kullanıcı için büyük bir telefon demek fakat yüksek ekran bölü kasa oranı sayesinde telefonun etrafında neredeyse bir kasa yok ve bu da ekrana rağmen boyutu azaltıyor. AMOLED ekran harika bir renk paleti sunuyor fakat şunu söylemek gerek, ekran her açıdan ciddi anlamda yansıma yapıyor. Şahsi olarak hiç sevmediğim kavisli ekranın da bunda katkısı büyük tabi. Bir diğer özellik ise bu telefonun ekranında çentik bulunmuyor. Ön kamera nerede diye merak ediyorsanız motorlu bir mekanizmayla kasa içine saklanmış durumda. Böylece ekranın tamamı size ait oluyor. Motorlu ön kamera hakkında tereddüt edenler için de birkaç kelime söyleyeyim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Motor üzerinde bir baskı varken açılmıyor. Serbest düşüş sensörü sayesinde kamera açıkken telefonu düşürmeniz durumunda hızlıca kamerayı içeri çekiyor. Ekran kilidi açmayı bile ön kamerayla yapabiliyorsunuz. Fakat az da olsa motorun ömründen yiyeceği için tavsiye edilmiyor. Unutmadan ekleyeyim, ön kamera 16 megapiksel çözünürlük ve f2.0 diyafram açıklığıyla geliyor. Ön kameradan bahsetmişken diğer kameralara da geçelim. Arkada üçlü bir kamera düzeni bulunuyor. Optik görüntü sabitlemeli, lazer otofokuslu, 48 megapiksel f1.6 ana kamera, yine optik görüntü sabitlemeli, 3x optik zoomlu 8 megapiksel f2.4 telefoto kamera ve 16 megapiksel f2.2 diyaframlı ultra geniş açı kameralar bulunuyor. OnePlus telefonlarının en zayıf noktaları hep kameraları oldu ve OnePlus 7 Pro ile bu birazcık değişmiş. 4K 60 fps, 1080p 240 fps, 720p 480 fps video çekebildiğiniz OnePlus 7 Pro hala üst seviye modellerle yarışabilir durumda değil fakat birçok kullanıcıyı fazlasıyla tatmin edecek bir kamera düzenine sahip. Ağırlık kısmına gelirsek, tasarımda kullanılan metal ve cam malzemeler ve ön kameranın motorlu olması bu telefonun toplam ağırlığını 206 grama çıkarmış. Piyasadaki diğer modellere göre bu telefonun ağır olduğunu söyleyebilirim. Zamanla alışıyorsunuz fakat ilk başlarda zorlanabilirsiniz.
Batarya kısmına geldiğimizde ise durum şöyle. OnePlus 7 Pro 4000 mAh bataryasıyla 90Hz ve 1440p çözünürlüklü ekranın tüm zorlamalarına rağmen Snapdragon 855'in düşük enerji sarfiyatı ile piyasadaki hemen hemen her telefon kadar iyi bir pil ömrü sunuyor. Bir günü rahat geçirebiliyorsunuz ve kullanım yoğunluğuna göre 2 günü çıkarma imkanınız da mevcut. Bu bataryanın şarj kısmına geldiğimizde ise OnePlus 7 Pro belki de piyasadaki en hızlı şarj edilebilir telefonlardan bir tanesi diyebilirim. Firmanın Warp Charge adını verdiği hızlı şarj özelliği kutudan çıkan 6 amperlik yani 30 Watt destekli adaptör ve kablo ile boş bir bataryayı %50'ye yaklaşık 20 dakika gibi inanılmaz bir sürede çıkarıyor. Telefondaki parmak izi okuyucu ise ekranın içine yerleştirilmiş. Bunu ilk kez deneyimleyenler için başta garip gelse de alıştıktan sonra çok hızlı ve sorunsuzca ekran kilidini açabiliyorsunuz. Parmak izi okuyucu hatasız çalışıyor. Parmak izi okuma esnasındaki değiştirilebilir animasyonlar ise harika olmuş. Bir parantezle telefondaki haptik titreşim motorunu açmak istiyorum. Titreşim kalitesi konusunda piyasanın liderleri konumundaki Google Pixel ve iPhone'larla yarışacak düzeyde bir haptik titreşim motoru bulunuyor. Titreşim esnasında kesinlikle bir dağılma olmuyor, kısa ve uzun titreşimler çok net ve kaliteli. Telefonda diğer üst seviye modellere kıyasla eksik olan bazı özellikler de var. OnePlus 7 Pro'da uygun fiyatlı satış için kablosuz şarj kullanılmamış ve su geçirmezlik sertifikası alınmamış. Resmi olmayan kaynaklara göre telefon hali hazırda su geçirmez özelliğe sahip ve bunların videoları da var, fakat IP sertifikası almak fiyat artışına sebep olacağı için firma böyle bir yola girmiş. Son olarak gelelim bu telefonu nasıl elde edebileceğinize. Zamanında sıfır fiyatı 400 dolar seviyesine kadar düşen OnePlus 7 Pro'yu maalesef sadece ikinci el ya da elinde sıfırı kalan satıcılardan alabilirsiniz artık. Piyasada fazla bulunmadığı için fiyatı ile ilgili soru işaretleriniz varsa Samsung Galaxy S20 Plus performansında bir telefon alacağınızı unutmayın ve fiyat değerlendirmenizi buna göre yapın. OnePlus 7 Pro kesinlikle sizi pişman etmeyecektir. Bu ve diğer videoları sevdiyseniz daha fazlasını görmek ve yeni eklenen videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi ve tüm sorularınızı yorumlar bölümüne bekliyorum. Hoşça kalın.